Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Hunt oynuyorum. Yani Blox Hunt diye mi okunuyor yoksa Blox Hunt diye mi okunuyor bilmiyorum. Oyunun amacı yine saklambaç işte, saklambaç. Böyle dokunduğumuz eşyaların kılığına girebiliyoruz da ben şu anda lobideyim yani, yanlış anlamayın. Neyse, ben bir süre boyunca hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyun başladı. Biz saklananlarız. Masa mı olsam acaba? Ama aslında kutu olsam daha mantıklı lan. Bir sürü kutu var. Ay ne olsam acaba ya? Etrafta bir gezineyim şöyle. Bu arada arkadaşlar, yani ne olacağımı siz seçiyorsunuz. Cidden. Ay pardon, ne olacağımı siz seçiyorsunuz diyorum ya. Ne olacağımı siz seçmiyorsunuz arkadaşlar. Demeye çalıştığım şey şu. Ana ne oldu lan? Daha dönüşemiyor muyum? He pardon. Ha, bakın şimdi. Bir dahaki oyunda ne oynayayım onu siz seçeceksiniz. Granny için 5 like. Bu oyunun bir başkası için 2 like. Diğer videomda ise yerli malları diye bir tane filmi başlatmamı istiyorsanız lütfen 3 like. Hadi bakalım hangisi seçersiniz artık. Ay etrafta koşsam mı acaba ya? Çok sıkıldım. Hop. Hocam gezen bir kutu var şurada. Acaba ben mi yanlış görüyorum? Arayıcılar beni asla bulamazlar. Anam, anam, anam. No, hayır, hayır, hayır lan. Ana, öf. Abi zıplamayacaktım ya. Tüh. Yani bizim de canımız gidiyor öyle olunca. Sen için lan o. Acaba bu... Ay. Canım gitmeye başladı arkadaşlar. Burada her vurduğumda artık bir tane canım gidecek mecburen. Yoksa hepsine böyle cing cing cing. Oley! Ben yaptım. Ben mi yaptım lan acaba? Neyse. Şimdi buldum. Bir dakika lan, burası benim az önce saklandığım yer. Yok, burada kimse yoktur. Oha, buldum seni minik kutu. Şöyle. Neredesiniz? Neredesiniz? Bence kesin budur. Yok.
O zaman kesin budur. Yok. O zaman kesin budur. Abi yok, ben bulamıyorum vallahi ya. Allah Allah. Can benim için önemli değil. Hepsine cıt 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 tıklayacağım. Sen misin lan? Tüh. Ay. Acaba neredeler? Hiç hareket eden bir şey de yok. Allah Allah. Bakın birinin hareket ettiğini görürsem direkt koşarım ben o tarafa. Aha. Mining masa. Şimdi anlam laciverte boyadım diyecektim de yok. Yani çıkmaz. Aa, arayanlara yani biz kazanmışız. Oley. Şimdi bir daha oyunu durduruyorum. Kapat. Heh. Tamam arkadaşlar, oyun tekrar başladı. Gördüğünüz gibi ben de saç taktım bu arada kendime. Oyunu birazcık araştırınca güzel oluyor. Haydi bakalım. Acaba ne olsak? Aha buldum, ben ayıcık alacağım. Ayıcık. Lan ayıcık olsana. Bir dakika, ben niye hiçbir şey olamıyorum? Yakınlaşmam gerek yoksa. Aa, ben hiçbir şey olamıyorum. Ay Allah. Allah ekber. Ben hiçbir şey olamadım ki. Aman aman aman. Aman aman aman, bittik biz. Tüh. Saklan çabuk şuraya. Ay, İnşallah ölmem. İnşallah bulamazsınız. Ne oldu lan, ne yapıyorsun? Allah Allah. Bir dakika, yoksa ayıcık insan mı? Ay. Ay anam. Ay abi, abi. Abi korkuttun lan beni. Bu bir ajanlık enstitüsüdür. Ne dediğimi ben bile anlamadım. Yoksa o bir ebe mi? Yok değilmiş. O bir ebe. O bir ebe. Ama o bir ebe. Kaçmalıyım. Abi oyundaki en güzel şey ne biliyor musunuz? Ebe böyle peşinizden kovalıyor. Siz de böyle kaçıyorsunuz. Özürlü gibi kaçıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Aa, birisi öldü. Birisi öldü. Ben arayıcı mıyım acaba? Ay, arayıcı mıyım acaba ya? Allah Allah. Ay. Ay kaç. Ay kaç. Ay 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 ay. Kaç kaç kaç. Abi peşimde polisler var. Abi.
Abi polisler peşimde. Koşamıyorum da. Ay koşabiliyorum da zıplayamıyorum. Kaç kaç kaç. Ölmemem gerek. Ölmemem gerek. <sighs> Aga be. Yani bu kadar da şey olamaz ama yani. Nereye gitti lan o minik böyle? Nerede o? <laughs> Aa, eşitlenmişiz, güzel. Bekleyin. Ben birisinin yerini biliyorum arkadaşlar. O kitapla hatırladınız mı? Neyse. Koşun koşun koşun, onun yanına gidelim. Hop. Anam. Aa, ben yaptım. Bir dakika. Tüh, bu değilmiş. Bu arada bu oyunu beğendiyseniz söyleyin ya da yorumlara yazın. Zaten söyleyemiyorsunuz, neyse. Yorumlara yazın. Ben de hemen bunun ikincisini çekeyim. Ayucuk. Just. <laughs> Rastgele şeyleri tıklamak çok eğlenceli. Ama canım gidiyor, acımıyorum. Ay, canım gidiyor. Zıpla zıpla hop. Aha, çiçekler buldum Asi. Aa tüh. Sürücüler kazandı. Aga be. Kapat kapat. Ben tekrar oyunu durduruyorum. Yani videoyu. Tamam arkadaşlar, şimdi yeni bir tur başladı. Yeni turda tekrar beraberiz. Haydi bakalım. Hop. Bu defa ne olsak? Yatak mı olsak acaba? Ama ben niye dönüşemiyorum ya? Allah Allah. Son zamanlarda benim karakterime bir şey oldu. Hiçbir şeye dönüşemiyorum. Aa tamam, güzel. Ne olsak acaba? Ayıcık. Ayıcık. Buldum. Ay şu ağacın içine girebilseydim ne güzel olurdu. Tamam, şurada saklanalım biz oyun boyu <laughs> arkadaşlar. Birazcık videoyu durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, 10 saniye kaldı, artık gezebilirim. Diyecektim de ay gezemiyorum. Yey, artık özgürüm. Oley, biz kazandık, biz kazandık. Ne oldu lan, biz kazandık. Biz kazandık. Yeah. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir de abone olun lütfen. Cidden ben de emek veriyorum arkadaşlar. O zaman görüşürük.